Merhaba arkadaşlar. Ben Velda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu güzel şal modelini çalışacağız hep birlikte. Bunu e, Angora Gold simliyle çalıştım. Gördüğünüz gibi çok şık bir model. Ben bayıldım. Örülüşü de çok kolay. Çabuk da ilerliyor. Bugün e, Alize'nin şal ipiyle öreceğim. E, tüysüz ama simli bir ip. E, krem rengi. Onunla yapacağım. Ve tığ numaram da şöyle göstereyim. iki numara iki milim kullanacağım. Şimdi ilk etapta şu uçlardan başlayacağız. Şu kenarları su taşı biliyorsunuz. Yani üçlü trabzan ve arada iki zincir yaparak örüyoruz. E, bu kenarlarını göstermeyeceğim fazla. İlk bir iki sırada gösteririm. Ondan sonra buralarda keseceğim. Sadece model odaklı çalışacağız. E, videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Eğer hazırsak yavaş yavaş başlayalım. Şimdi ilk etapta bir tane sıkılama zincirini attım. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip ilk zincire geri dönüyorum. Ve bir tane halka oluşturuyoruz. üç tane zincir çekiyorum ve bir trabzan yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Boşluğa batıp tekrar ikili bir trabzan yapıyorum. İki tane ikili trabzanımız oldu. iki zincir, tekrar aynı boşluğa iki tane daha trabzan, ikili trabzan ördüm. iki zincir çekiyorum. Yine iki tane ikili trabzan örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle dört tane ikili trabzan ördük. Aralarda iki zincir çekerek. Bunlar şimdi yanlara ilerleyen su taşlarımız olacak. Ortadakini de yavaş yavaş modeli kurmaya başlayacağız. Şimdi bir tane zincir çekip geri dönüyorum. Kaydırma zinciriyle boşluğa kaydım. bir, iki, üç zincir çekip zincirle beraber üç tane trabzan. iki zincir çektim. Aynı boşluğa tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Bu kenarımızdaki su taşımız. Şimdi modeli kurmaya başlayacağız. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve şu ortadaki boşluğa batıp bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar üç zincir ve diğer yandaki boşluğa kayıp kenardaki su taşımızı yapıyoruz. üç tane trabzan, iki zincir, aynı boşluğa tekrar üç tane trabzan. Bir zincir çekip dönüyoruz. İkinci trabzana batıyorum. Bir kaydırma zinciri yapıyorum. Boşluğa kayıyorum. Bir kaydırma zinciri daha atıyorum. Ve böylece ortadaki boşluğa gelmiş oluyoruz. Kaydırma zincirleriyle. üç zincir çekip tekrar kenardaki su taşımızı örüyoruz. üç trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Şuradaki boşluğa sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Diğer taraftaki boşluğa da bir sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz ve diğer kenara geliyoruz. Ben şimdi bu sol taraftaki su taşını öreceğim, çevireceğim, sağ tarafa denk geleni öreceğim ve geleceğim. Evet, kenardaki su taşlarını ördüm. Şimdi yine beş zincir çekiyoruz. Şuradaki ilk beşli boşluğa sık iğnemizi yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığıma doluyorum. Şu ortada kalan boşluğun içine yedi tane ikili trabzan örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane trabzan ördüm. Yine bir zincir çekip yan taraftaki boşluğa sık iğne ile bağlıyorum. beş zincir çekiyorum ve kenar su taşlarını örüp geliyorum. Evet, su taşlarını ördüm. Şimdi tekrar beş zincir çekiyoruz ve yandaki beş zincirli olan boşluğa sık iğnemizi yapıyoruz.
Şu beşli sık iğne, şuradakiler devamlı var. Hep beş sık, beş zincirle sık iğne ile sabitliyoruz. Bu beş zincirimiz bütün şal boyunca devam edecek. İlk beşli öyle. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz ve şu yaptığımız yedili trabzanların her birinin tepesine batarak bir trabzan, araya bir zincir. Bir trabzan, şu sık iğneyle sabitlediğimiz zinciri trabzan olarak görmeyin sakın. Ördüğünüz yedi tane, şu boşluğa ördüğümüz yedi tane trabzanın tepelerine birer tane batacağız. Araya bir zincir. Bir trabzan, bir zincir. Bir trabzan, bir zincir. Fıstıklarımız için birer tane yuva hazırlıyoruz oraya. iki, dört, altı ve bu da sonuncusu. altı tane böyle bir zincirli boşluğumuz oldu. altı tane fıstık yapacağız oraya. Şimdi bir zincir çekip yandaki zincire sık iğneyle tutturuyoruz. Tekrar beş zincir ve su taşını öreceğiz. Örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, kenara ördük. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz yine. Şu boşluğa sık iğne ile sabitliyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Tığımıza doladık. Şurada altı tane boşluğumuz var. İlkine şu zincirleri sakın boşluktan saymayın. Fazla fıstık yaparsınız. Şunlar. Şurası ilk boşluğumuz. Tığımı doladım, battım. Bir kere daha doladım. iki, üç ve dört. dört dolgulu bir fıstık yapıyorum buraya. Araya iki zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bir sonraki boşluğa. bir, iki, üç ve dört. dört dolgulu bir fıstık daha yapıyorum. iki zincir. Bir sonraki boşluğa bir, iki, üç ve dört. Üçüncü fıstığımı yaptım. iki zincir çekiyorum. Tığımı doladım. bir, iki, üç ve dört ve kapattım. iki zincir, tekrar iki, üç ve dört.
İki zincir, son fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Kapattım. Gördüğünüz gibi iki, dört, altı tane. Bir zincir çekiyorum. Zincire sabitliyorum. beş zincirimi çekiyorum ve kenardaki su taşımızı örüyoruz. Ben örüp döneyim, geliyorum. Evet, ben su taşını ördüm. Dönüşü ve şimdiki gelişi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çekiyoruz. İlk boşluğumuza sık iğne yapıyoruz. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Ve şu ilk fıstığımızın olduğu bir ile ikinci fıstığın arasına batıyoruz. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Bir sonraki boşluğa batıyoruz. Sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çekiyoruz. Bu boşluğu atlıyoruz. üç ile dördüncü fıstığın arasındaki boşluğu atlayıp bir sonrakine geçiyoruz. Yine beş zincir. Bir sonraki boşluğa, fıstıklarımızın arasına beş zincir, buraya tutturuyoruz. Yine beş zincir ve kenardaki su taşımızın olduğu kısma geldik. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane bu şekilde böyle boşluğunuz olması gerekiyor. Su taşını örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki sıraya geçiş yaptım. Şimdi ilk modelimiz bitti. Şimdi gördüğünüz gibi model tek bir modelden iki, bir, iki, üç, sonra dört, beş, altı ve bu şekilde çoğalarak her bir sırada bir model çoğalarak artıyor. Şimdi bu sıra fıstıklı sıra modelin son sırası. Şu yaptığımız zincirli model bir sonraki sıranın modelin kurulum sırası oluyor. Şimdi bunu buraya yaptık. Şimdi modelleri kenara yerleştireceğiz. Şu beşli zincir biliyorsunuz sabit zincirimiz. Bu sürekli olacak.
Şuralara yerleştireceğiz. Şu kısma. İkinci beşli zincir çektiğimiz yere. Birken modelimiz şimdi ikiye çıkacak. Ondan sonraki sırada gördüğünüz gibi üçe çıkacak. dört olacak. Bu kenardaki beşli zincir grubu hiç bozulmadan beş beş devam edecek. Şimdi ikili modelimizi kuralım. Yine beş zincirimizle başlıyoruz ve bir alttaki sıraya tutturuyoruz. Ne yapıyorduk burada? Bir tane zincir çekiyoruz. Tığıma doluyorum ve şu boşluğun içine yedi tane ikili trabzan örüyoruz. üç, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi şu ortadaki şu boşluklardan oluşan kısımları daraltacağız. Burada üç taneydi. Şimdi bunu bir zincir çekip buradakine sabitliyoruz. beş zincir çekiyoruz. Ortadakine batıyoruz. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Bir sonrakine sabitliyoruz. Gördüğünüz gibi burada üç taneydi. Şimdi ikiye düştü bu zincirli boşluklar. Bir zincir çekip bu yuvanın içine yine ikinci modelimizin yedi tane trabzanını örüyoruz. iki, dört, beş, altı ve yedi. Bir zincir çekip bir önceki zincire tutturuyoruz. Tekrar beş zincirimizi çekiyoruz ve kenardaki su taşlarımızı öreceğiz. Gördüğünüz gibi modelimizin trabzanlı kısımlarını yerleştirdik yerine. Modelimiz birken iki adet oldu. Şimdi şu kenarları örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben kenar su taşını ördüm. Şimdi beş zincir çekiyoruz yine. Ve bir alt sıradaki zincire sık iğneyle tutturuyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz ve şu ördüğümüz, şu zincirler hariç ördüğümüz yedi tane trabzanın tepesine birer tane trabzan yapıyoruz. Aralara bir zincir çekiyoruz. Trabzanımızı örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Bir trabzan, bir zincir. yedi tane böyle Trabzan öreceğiz. altı tane aralarda boşluğumuz olacak fıstıklarımızı örmek için. Bu da, bu da son. Bir zincir çekiyoruz ve yandaki boşluğa tutturuyoruz. Tekrar beş zincir çekiyoruz. Bir alt yuvada iki, ondan öncekinde üç tane vardı. Şimdi onu teke düşürmüş olduk. Bir zincir çekiyoruz. Şu ilk trabzanımız, zinciri saymıyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İkinci modelimiz için birer tane zincir çekerek trabzanlarımızı örüyoruz. iki, dört, altı ve bu da sonuncusu. Bir zincir çekip zincirimizi tutturuyoruz sık iğne ile, tekrar beş zincir çekiyoruz ve kenardaki su taşımızı öreceğiz. Örüp geleyim. Evet arkadaşlar. Şimdi beş zincir çekiyoruz yine. Bir alt sıradaki beşli zincire sık iğne ile tutturuyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Şu alttaki beşli zincirin bir ayağı. Bunu hesaba katmıyorsunuz. Bu tarafı da şuradaki iki, dört, altı, yedi tane trabzan ve aralarındaki boşluklar. Onlar altı tane. Şu ilk iki trabzanın arasındaki boşluğa batıp fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört kere sardım ve iki seferde topladım. iki zincir çekiyoruz. Bir yan tarafa bir, iki, üç ve dört kere sardım. İki seferde kapattım. İki zincir, bir sonraki boşluğa. Bütün boşluklara altı tane toplamda fıstık yapmış olacağız. dört kere doladım. Kapattım. iki zincir. Bir sonrakine ve dört. İki seferde topluyorum. iki zincir çekiyorum. Bir yandaki boşluğa batıyorum. Yine dört kere sarıyorum ve iki seferde topluyorum. iki zincir, iki, dört, beş. Bu sonuncusu.
iki, üç ve dört. Kapattım. Bir zincir çekiyorum. Bu kenarda da bir zincir çekmiştik. Şuradaki ortadaki boşluğa bağlıyorum ve gördüğünüz gibi üç, iki, bir ve şimdi sıfırlandı. Bitti. Orada da böyle ayrı bir hava katan bir boşluklu petek görünümü bir görüntü oluştu. Tekrar bir zincir çekiyorum ve diğer modelimin fıstıklarını yapıyorum. Bir zincir çekip beşli zincire tutturuyoruz. Tekrar kenardaki beş zincirimizi çekiyoruz ve su taşımızı yapıyoruz. Şimdi burayı öreyim, örerek göstereyim. İki zincir çektim. Tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. Bir değil ikinci trabzana batıp bir kaydırma zinciri, boşluğun içine bir kaydırma zinciri yaparak ortadaki iki zincirli bölüme ulaşıyorum. Tekrar üç tane, iki zincir, aynı boşluğun içine yine üç tane ikili trabzan örüyorum. Evet, şimdi burada modeli bitireceğiniz zaman bu sırada bitireceksiniz. Burada da göründüğü gibi e, fıstıkları yaptığımız sırada model bitirebilirsiniz burada. En son e, bir sıra sık iğne dönebilirsiniz. Ya da iki sıra, ne kadar isterseniz. Bu şekilde dilimli olarak bitiyor. E, şimdi ikinci modelimizi biz bitirmiş olduk. Şimdi üçüncü modelin kurulumu için beşli zincirlerden oluşan yuvaları koyacağız. Ve bu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Her sırada dört dört artacak bunlar. Şimdi bu sırayı da göstereyim. Ondan sonra zaten mantık hep aynı ilerleyecek. Videomuzu bitirelim. Şimdi beş tane zincirimizi çekiyoruz. Ve şu beşli zincire tutturuyoruz. Tekrar beş tane zincir. Şu iki fıstığın arasındaki boşluğa. beş tane zincir. Bir sonraki boşluğa. Hep beş zincir çekiyoruz burada. Şuradaki boşluğu atlıyoruz. üç ve dördüncü fıstıkların arasındaki boşluğu atlayıp bir sonrakine Tekrar diğer iki fıstığın yanındaki boşluğa beş zincir çekiyorum. Burayı komple atlıyoruz. Diğer modelin ilk boşluğuna. Bu modeli bitirdik ya. Bir sonraki modelin ilk boşluğuna atlıyoruz direkt. Şimdi şurada kenarda bir, bu ortadakinin ortadan ilerleyecek olan modelimizin yuvası. Bir de şimdi bu kenara bir tane yapacağız. iki olan model sayımız dolayısıyla üçe çıkmış olacak. Bir sonraki boşluğa bir tane yapıyoruz. Unutmayın, her zaman üç ve dördüncü fıstığın arasındaki boşluğu atlayarak gidiyoruz. Oraya batmıyoruz. Atlıyorum burayı bir sonrakine. Bir sonraki boşluğa beş tane zincir. Beşli kenar zincirime tutturuyorum. Tekrar beş zincir ve kenardaki su taşımı örüyorum. iki zincir arada ve üç. Sadece başlarken ikişer tane yaptık. Ondan sonrası hep üç trabzan su taşları. Evet, bu sıramızda bitirdik. Şimdi kontrolünü sağlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir tane beşli zincirlerden oluşan boşluklarımız var. Bir sonrakinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bundan sonrakinde on dokuz olacak mesela. Hep dört dört bu boşluklarınız artacak. O şekilde hesaplayarak da gidebilirsiniz. Şu üç ve dördüncü fıstığı hep atlıyoruz. Aradaki boşluğu beşli zincir gruplarını yaparken. İlk modelimiz buraya, ikincisi buraya, tam ortaya iki modelin ortasına denk geliyor. Şunun gibi. Üçüncüsü de buraya. Ondan sonra dörtlü olacak, beşli olacak, altılı olacak ve bu şekilde ilerleyecek. İstediğiniz büyüklüğe gelene kadar örüp istediğiniz ebatta şalınızı yapabilirsiniz. Evet, bu videomuz da buraya kadardı arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok memnun oluruz. Ee, Destekleriniz bizim için çok önemli. Yeni işler başarabilmek için bize şevk veriyor. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize ve sevdiklerinize çok iyi davranın. Hoşça kalın.